PageRank nedir? PageRank, Google'ın site sıralamasındaki algoritmasında kullandığı ve sitelere sıfır ile on arasında bir puanlama ile vermiş olduğu bir değerdi. Bu değer genel olarak özgün bir içeriğe, sayfaya verilmiş olan bağlantılara ya da bağlantı veren sayfaların ya da sitelerin kalitesine göre değişebiliyordu. Fakat iki bin on altı yılında PageRank algoritması sıfırlandı. Bunun sebebi de bazı sitelerin Google'daki sıralamalarını manipülatif bir şekilde değiştirmesinden kaynaklıydı. Çünkü PageRank algoritması devredeyken backlink'in çok fazla önemi vardı ve sıralamada bir kelimede iyi konuma ulaşabilmek için PageRank'i sıfır ya da bir olarak düşük olan yüzlerce siteden bağlantı alınacağına sadece dört beş tane PageRank'i yüksek sitelerden bağlantı almak sıralamada ciddi avantaj sağlıyordu. Bu da aslında backlink'in ileri yönelik olarak ne kadar manipülatif bir işlem olduğu konusunda da bir tartışma göstergesi aslında. Günümüzde halen tartışılıyor. Google tüm PageRank değerlerini sıfırlayarak bu manipülasyonu ortadan kaldırmak için ilk adımı atmış oldu aslında. Peki PageRank'in kaldırılması ile siteler artık nasıl değerlendiriliyor? Google bir yıl içerisinde yaklaşık beş yüz altı yüzden fazla irili ufaklı algoritma güncellemesi yapıyor ve amaç tamamen kullanıcıların karşısına en iyi ve en alakalı sonucu gösterebilmek. Bunu da herhangi bir manipülasyon sonucu yükselmemiş olan, yani hak eden siteleri göstererek yapmayı amaçlıyor. Ki bu noktada en mantıklı ve en sağlıklı olan da budur. Yani kullanıcı Google'da yapmış olduğu bir aramayla alakalı karşısında en alakalı sonucu ve en alakalı içeriği görmek ister. Bu da sitenin kullanıcı nezdindeki güven puanına yansır. Aynı zamanda arama motorları için de aynı şey geçerli. Güven puanı artan bir domainin hem kullanıcı hem de arama motoru botları özelindeki domain otoritesi de yükselir. Peki PageRank'in kaldırılması neler ortaya çıkardı? Örneğin hacklink dediğimiz tekniklerle çalışma yapıp sıralamalarda yükselmeyi hedefleyen sitelerin önünü kesmiş oldu. PageRank yerine güven puanı baz alınmaya başladı. Eskiden PageRank'in yüksek olmasındaki kriterlerden bir tanesi de site yaşının eski olmasıydı. Bu sayede tüm siteler eşitlenmiş oldu. Yani artık sadece site yaşının eski olması değil, yeni açmış olduğunuz bir sitenin otoriter olması, sıralamada iyi bir konuma ulaşması da mümkün hale geldi. Domain otoritesi daha da önem kazanmış oldu ve Google artık site hızı, içerik kalitesi, kullanıcının yapmış olduğu aramaya yönelik içeriğin barındırılması, kullanıcının yapmış olduğu aramaya yönelik en alakalı içeriğin barındırılması gibi günümüzde yaklaşık iki yüze yakın metriğin bulunduğu kriterleri en iyi yerine getiren siteleri listeleyecek şekilde aslında PageRank değerini kaldırarak en adil ortamı oluşturmuş oldu diyebiliriz.